Kendimce, kendi çocuk halimden çıkmaya çalıştım. Aslında ben galiba hiç çocuk olmadım.
on dört yaş gerçekten çocuksun. Ailen niye sahip çıkmadı? Niye yapayalnız kaldın?
E zaten annem babam yoktu. Yani vardı yoktu. Onlar çocuk esirgemeye bırakmışlar.
Sen de bırakabilirdin.
Bırakmam.
Allah korusun ama bırakmadın.
Evet. Yok, bırakmam. Onlar benim her şeyim. Onlar benim e, sağ kanadım, sol kanadım. Allah onlara sağlık sıhhat versin. E, onlar benim en büyük şansım. Çok şanslıyım. Çünkü koşulsuz bir sevgiyi çocuklarımda gördüm.
Bu süreçlerden de güçlenerek çıktın.
Evet, bu konuyu
Tanyeli peki
Evet.
kapatalım ne olur.
o senin sınavların olduğu yerlerden geçerken, çocuk esirgemede kaldın bir süre, o binanın önünden geçerken ya da Ortaköy caminin önünden geçerken aklına geliyor mu? Geçmemeye mi çalışıyorsun? Bakıp şükür mü ediyorsun? Ne yapıyorsun?
Her gün, her gün şükrediyorum ben. Mügeciğim, ben her sabah Allah'la benim aramda her günüme şükrediyorum. Her sabah kalktığımda uyanabildiğim için, e, doyabildiğim için, çocuklarım e, güvende olduğu için her an şükrediyorum ve çocuk esirgeme ile ilgili de bir şey konuşmak istemiyorum. Çünkü Allah'la kul arasında ben onları hiç bırakmadım.
Hmm.
Allah da onları bırakmasın. Ben değişik bir insanım. Bu göründüğümden ibaret değilim. O da Allah'la benim aramda ama bırakmam onları. E, çünkü çocuk esirgemede çok uzun yıllarım geçmedi.
Hmm.
Kısa bir dönem kalmışım. Ama annesizliğin, babasızlığın ne olduğunu biliyorsun. Orada bakımsızlıktan tüberküloza yakalandım.
Tabii. Tabii.
Tüberkülozdan İzmir Devlet Sanatoryumunda yattım. Biz, bizim koğuşta benim yanımdakiler veremden ölüyordu. Benim yani hayata tutunmam bile mucize. Yani benim yaşıtlarım altı yaşındaydım. İzmir Devlet Sanatoryumunda kalıyordum veremden dolayı. Yani ağır bir hayatım var ama bu hayat hikayesine de şükürler olsun.
Çok.
Ee, muhakkak Allah'ın bir bildiği vardır. Ben hiçbir zaman şikayet etmiyorum. Tam tevekkül. Ama en büyük şansım çocuklarım.
Hmm.
Ee, onları da üzmek istemiyorum. Böyle pişirip pişirip herkese çocukluk zorluklarımı götürmek istemiyorum.
Bu süreçten güçlenerek çıktın gelinen noktada.
Evet ama kesinlikle büyük bir öykünün kahramanısın yani.
Film gibi bir hayat gerçekten.
İnşallah öyleyimdir. Allah nezdinde inşallah iyiyimdir.
Öylesin.
İnşallah çocuklarımla ilgili sınavlarımı verebilmişimdir.
Ee, Allah hepimize iyi bir yaşam, hepimize hayırlı bir ölüm nasip etsin.
Amin.
Bu hayat sınav, her gün bir yerde sınav devam ediyor ama en büyüklerini çocukken atlattım diye düşünüyorum. Şimdi şanslı şeylerimi görüyorum. Eşimden dolayı şanslıyım.
Ne güzel.
Eşimin ailesinden dolayı şanslıyım. Çocuklarımla şanslıyım. Ee, sanatımdan dolayı şanslıyım. Şükürler olsun.
Evet.
Hadi havayı biraz değiştirelim.
Hadi değiştirelim.
Dünya Kupası finalinde bir Messi, bir Ronaldo kadar konuşuldu efendim. Ünlü kasap Nusret bu kez <laughs> dansıyla gündemde. Messi'yi kolundan çekiştiren Nusret bu kez kravatını çekiştirdi dans ederken. <laughs> İzleyelim. O ne, ne yapıyor o kravatla öyle?
Enjoy.
Yani Nusret her zaman çok akıllı ve stratejik. Konuşturuyor mu kendisini? Konuşturuyor ama dans etmiyor.
Konuşturuyor.
Lütfen dans etmesin ama iyi bir şov yapmış. Hani yani konuşturdu.
Evet, şov yapıyor ama.
Şov her zaman et dövmeye devam etsin, danstan uzak dursun.
Et de dövmesin canım. <laughs>
Evet. Niye o ağzını böyle falan yapıyor?
Ne bileyim o. O da yeni imzası.
O da tarzı herhalde. Evet.
Şeyden sonra, tuz dökmeden
Bence
Tuzdan sonra.
sonra.
çok akıllı değil mi ama? Yani konuşturuyor mu?
Ama öyle güzel bir ekiple mutlaka ki çalışıyor ki yurt dışında tatile gittiğinde ya da toplantıya işlerine sosyal medya ekibi de yanında.
Şaka yapıyorsun.
Evet. Onlarla birlikte uçuyor, kalıyor, gidiyor. Yani onlar yanından ayrılmıyor.
Fotoğrafçısının e, maaşı otuz bin liraymış.
E Nusret gelsin bizim seksen kişilik dans grubuna lütfen sponsor olsun o zaman
Yanında
Niye bu yani karşılığında?
ya. Niye olmasın yani? <laughs> E gösteri yapıyoruz. Türk Kültür Sanat Yılı, yüzüncü yıl ve destanların dansı.
Nusret sponsorluğunda.
Evet.
Düşünsene. Bak Nusret sponsorlu.
Belki diyecek ki sekiz seyahatime Tanyeli eşlik etsin.
Şimdi ben tek başıma değilim artık. Alagöz Kültür Sanat Dans Topluluğu'ndayım.
seksen kişiyle birlikte
Ve ama şunu da söylemek istiyorum. Tabii ki e, şaka yaptım ama e, sağ olsun Can Türk Alagöz e, spora, kültür ve sanata e, çok büyük e, destekleri var. Keşke bütün büyük kurumsal şirketler özellikle Kültür Sanat Yılı, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında böyle e, destek olsa bize. Çünkü seksen kişilik ekibiz.
Evet.
Her gün saat onla beş arası çalışıyoruz.
geleceksin bir daha. Peki şimdi sana e, Hadise, Nusret dedik. Bir iki kişi arasında karar vermeni istiyoruz.
Dans mı?
Yine dans. Çünkü Ajda Pekkan, Nusret dans etmesin.
Tamam ama Nusret dans etmesin. Şova devam etsin.
Ajda Pekkan ve Bülent Ersoy'u da değerlendirdi. Hadiseyi de. Şimdi soruyoruz. Asena mı Didem mi?
Ay onu yapmayın.
Önce izle.
<laughs>
<laughs> Evet. Hangisi?
Ya çok zor bir soru.
Birini seçeceksin ama.
Ama şimdi şöyle söyleyeceğim. Bir dakika ama burada bir jenerasyon farkı var. Didem şu andaki jenerasyonun, yeni jenerasyonun en iyisi.
Asena döneminde Asena ile benim bir rekabetim vardı.
Evet.
Hep, daha doğrusu hep öyle gösterildi.
Evet.
Fakat Asena e, kendi tarzını ilk Türkiye'ye getiren oldu. Şimdi bu ritim danslarını Asena yapıyordu. Hatta ben dalga geçiyordum. Ah Asena nereden çıkarttın bunu iki yüz yirmi volt elektriğe? <laughs>
<laughs> Çok güzel göbek
Ee,
Yani ilk ritim dansının hani bu e, titremeleri falan e, bu kadar çok ön plana e, getiren Asena oldu.
titretiyorlar. Asena, Ayşe.
Hatta ben daha klasik oryantal yaptığım için yazık oldu bize demişliğim var. Ben biliyorsun Hint, Bollywood, flamenco, oryantal ve Türk e, stili oryantal yapıyordum. Oryantal yaptığım dönemlerde. Şimdi ikisine büyük haksızlık olurum e, yarıştırmakla. Asena bir duayen, kendi zamanının duayeni. <coughs> Ama şu anda yeni jenerasyonun en iyisi de e, Didem.
Zaten Didem'e rakip başka kim var ki? Didem tek başına dans ediyor.
Ve şu anda Asena zaten e, benim gibi oryantal falan yapmıyor.
tabii çekildi. Yap.
Yapmıyor.
Ben de şu anda oryantal yapmıyorum. Tamamıyla etnik, kültürel danslar yapıyorum.
Ee, eş baskısından dolayı mı yapmıyorsun, artık içinden mi gelmiyor?
Ya e, her şey zamanında güzel. E, Selim Akar sorarsa da söyledim. O da yanlış anlaşıldı. Sizin sayenizde açıklık getireyim. Ben ekonomik çaresizlikten dans etmeye başladım. E, bu dansı sevmiyorum anlamına gelmiyor ama gerçekten çok çaresizdim. E, sokaktan ekmeğimi topluyordum. Soğanla ekmeği yan yana bulabildiğimde bonfile yemiş gibi sayıyordum kendimi. Ve düğün salonlarında, gece kulüplerinde dans ediyordum. Ama dans bana terapi oldu. Dansa ben sahip çıktıktan sonra, evet artık utanma yap bunu dedikten sonra ben bu sanata sanat olarak görünce ve meslek olarak seçince gerçekten kendimle yarıştım.
Hı.
Ve e, saygı duydum mesleğime. Bununla bir alakası yok. Yani ben o dönem buydu, çıktım.
Şimdi bu.
Ekmeğimi yedirdi, çoluğuma çocuğuma, anneme baktırdı ve kendimce en iyisini yaptım. Kendi dönemimin hiç kırmızı çizgim en iyisiydim. Çünkü çok kendimi geliştirdim. E, bütün dünyaya biliyorsunuz Madonna, Prenses Margaret, e, Morgan Freeman, bütün yurt dışı televizyonları, B B C altmış dokuz ülkede. Benim gibi şu anda hiçbirisi yapmadı bunu maalesef.
Hı.
Ama onu da zamanında bıraktım. Şimdi hem hocalık hem koreograf ve etnik olarak birkaç solo yapıyorum. Ama oryantal oryantal değilim.
Şimdi ne yapalım? Bir reklama gidelim.
Reklama gidelim.
Reklamlardan sonra beraber dans edelim. Beraber dans edelim dedikten sonra kanal değiştirecekler.
Yok.
Yok, şaka yaptık.
Yok, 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 yok. E, yapmayacağız.
Biz dans etmeyeceğiz. Bir iki figür
<laughs>
Tabii ben figürü gösteriyorum, dans da ediyorum ama
göstereceksin bize.
Biz evde çalışırız.
oryantal değil.
Değil.
<laughs>
Evde çalışırız.
Reklamlar.
<laughs>